Bugün iki tane çok dikkatle okumamızı gerektiren yazı ve açıklama yayınlandı bence. Birincisi Mehmet Uçum'un, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un pazar yazısıydı. Türkler ve Kürtler başlığını taşıyan. Diğeri de dün Öcalan'la görüşen İmralı heyetinin açıklamasıydı. Siz de okudunuz dikkatle biliyorum. Uçum'un yazısına geçmeden önce bir bilgilendirme yapayım. Bu açıklamayla ilgili biraz önce C H P lideri konuşmuş. Bir destekleme mesajına benziyor dediği. Pervin Buldan da bugün bir açıklama yaptı. Biz zaten partilerle özel görüşmeler gerçekleştireceğiz. Şimdiden başlayacağız dedi zamanlamasını yapmaya. C H P lideri de teklif bizim için kabul edilmiştir. Görüşeceğiz, konuşacağız. Bu sorun T B M M'de çözülmelidir dedi. M H P gayet olumlu buldu. İYİ Parti bu açıklama İmralı heyetinin açıklaması için devletle ortaklaşa yazılmış bir açıklamadır, bellidir dedi ve tabir yerinde ise bir terör, terör örgütü liderinden bir şeyler bekleyen hükümet için ben ne diyeyim diyecek sözüm yok şeklinde ucu açık bir şekilde bitirdi sözlerini. Aydın Bey, şimdi Mehmet Uçum'un yazısında benim en dikkatimi çeken şey Türkiye halkı diye bir terim kullanıyor. Bu yeni bir şey. Türkiye halkı diyor, kurucu ve kapsayıcıdır diyor. Ardından sayıyor Türkler, Kürtler, Araplar, Zazalar, Lazlar, Çerkezler, Gürcüler dahil her kesim, Boşnaklar. Türk milleti Türkiye halklarından oluşur. Bugün hiç kimse Türk milletinin etnik yapısı tamamen Türktür demez. Dese de gerçeğe aykırı olur diyor. Şimdi bunlar bizim bildiğimiz şeyler. Yani yeni bir şey yok burada. Tek yeni şey Türkiye halkı terimi bence. Ama biz şunu biliyoruz. Yani anayasal olarak aslında tüm bu anlattığı kapsayıcı şeyin üst kimlik adı Türk milleti, Türk halkı. Burada bir değişikliğe gidiliyor. Bu da bana hazırlanacak olan yeni anayasayı e, çağrıştırıyor ister istemez. Asli unsur kelimesini birkaç kere kullanmış Mehmet Uçum e, Kürtler için. Üniter kelimesini de çok kullanmış ama bütün bunları yaparken. Yani devletin üniter yapısının da altını çiziyor. Federatif bir şeyin olmayacağının önünü alıyor. Şu aklıma geliyor. Yani etnik ulusçuluğa dayanmaz diyor. Yurttaş ulusçuluğu vardır Türkiye'de diyor. Aydın Bey, değiştirmeye çalışılan anayasa da bize bunu diyor aslında. Burada sorun anayasanın uygulanıp uygulanmaması. Anayasayı uygulamaktansa yeni bir anayasa yapmaya yönelik e, belli ki çok ciddi e, çalışmalar var. Burada e, bir okey de Kürtlerden alınmaya çalışılıyor. Şunu soracağım. Böyle bir yola girilmiş. Hükümetin beklentisi nedir sizce? DEM Parti'den ve Kürtlerden. Bu neyin anlaşması?
Şimdi Alin Hanım, ben öncelikle kategorik olarak tahmin ediyorum siz de aynı şekilde Kürtlerle bir barış sürecine, adına süreç demesek de e, prensip olarak karşı değil. Mutlaka da olmalı. Taraflar birbirini dinlemeli. Uygulanmak, uygulanmaya çalışılan ya da getirilmeye çalışılan, atılmaya çalışılan adımlarla ilgili herhangi bir şekilde kategorik olarak ön yargı ve red temelinde bir yaklaşımım yok. Hani terörle müzakere edilmez, mücadele edilir. İşte Abdullah Öcalan terörist başıdır, yeri cezaevidir falan. Bunları geçiyorum. Şimdi fakat şöyle bir şey var. Ee, Sayın Devlet Bahçeli'nin öteden beri yaptığı çağrılara bakarak sanki şöyle bir beklenti var. Yani Sayın Bahçeli'nin de uygun gördüğü bir açıklamayı Abdullah Öcalan açıklayacak gelecek meclise, terörü bitirecek, herhangi bir şekilde süreçse süreç, adımsa adım, bunlara gerek kalmadan tek taraflı bir çağrı olacaktı ve e, bu çağrıyla da silahlar gömülecekti. Hatta son birkaç günden beri kamuoyunda yapılan tartışmalara bakıldığında da bunu salı günü grup toplantısında okuyacaklardı. Yeni yıla da yeni bir barış havasıyla girecektik gibi bir beklenti var. Yani A K P'nin bu süreçten beklentisi meclisteki diğer partileri de A K P demeyelim de Bahçeli'nin özellikle muhalefeti, diğer muhalefeti dışlayarak A K P'ye de dikte ettirmeye çalıştığı süreç bunun üzerine inşa edilmeye çalışılıyordu. A K P'de Erdoğan da yeni anayasa üzerinden yeni bir seçim hakkıyla e, B K sorununu e, bertaraf etmek üzere bu süreci bir şekilde kapalı kapılar ardında ama Öcalan'ın muhatap alındığı bir şekilde, Öcalan'ın deme de dikte edeceği bir şekilde e, bu sürecin e, acelece bir şekilde e, netleştirilmesinin peşine düşmüştü. Düşmek zorunda da kalmıştı. Fakat burada şöyle bir şey var. Şimdi Mehmet Uçum Bey'in yazısına atıf yaptığınız için Mehmet Uçum Bey olayın başından beri bunun yeni bir süreç olmadığını zaten belirtiyor. Bunun adını koymakta e, biraz daha cimri davranıyor. Devlet bir adım atıyor şeklinde bir anlamda devleti ön plana çıkartıp kutsuyor ve e, Sayın Uçum bu konuda adeta bir genel koordinatörlük, külliyede ya da A K P içinde bir genel koordinatörlük makamıymış gibi, sanki böyle bir atama yapılmış gibi bir süreç yürütüyor. Burada eski sol sosyalist, hatta belki T K P üyesi olmasının getirdiği bir müktesebat da olabilir. Yani onunla beraber aynı yollardan geçen insanlar üç aşağı beş yukarı aynı şekilde tweetler atıyorlar. Bazılarından bahsediyorum.
Ufuk Uras'tan bahsediyorum açık söylemek gerekirse. Şimdi e, bu bildirinin DEM bildirisiyle e, Mehmet Uçum'un yazısının aynı güne denk gelmesi de ayrı bir tesadüf. Hadi DEM dün akşam o Narin cinayetiyle ilgili karardan dolayı ikinci planda kalmamak için bunu bugün açıklamış olabilir. Ya da salı günü okuyabilirlerdi meclis kürsüsünden. DEM böyle bir açıklama için böyle bir zamanlama seçti. Mehmet Uçum da böyle bir yazı yazdı. Her iki perspektifte de benim dikkatimi çeken ortak bir yaklaşım var. O da Öcalan'ın e, ifade ettiği belirtilen açıklamada ki şu cümle, işte Gazze ve Suriye'de yaşanan hadiseler de göstermiştir ki dedikten sonraki kısım şunu diyor. Dışarıdan müdahalelerle kangrenleştirilmeye çalışılan bu sorunun çözümü artık ertelenemez bir hal almıştır. Bunun aynısını e, zaten emperyalizmin oyunu diye Mehmet Uçum haftalar önce yazdı, açıkladı. Türkiye'nin bir Kürt sorunu olmadığını da çok net bir şekilde ortaya koydu. E, topu taca attı. Şimdi işin enteresan tarafı, uzun yıllar mahkumiyet öncesi hayatının önemli bir bölümünü Suriye'de, yurt dışında getiren Abdullah Öcalan da aynı şeyi söylüyor. Yani bu kadar üst üste örtülen, bu kadar benzeşen bir durum beni açıkça şaşırttı. Bir defa e, bunu sormak lazım. Bu, bunu e, sorgulamak lazım. İkincisi, benim bu açıklamadan anladığım, Abdullah Öcalan ben bu konuda ehilim, istekliyim ama bakalım diyor. Herhangi bir şey söylemiyor. Süreç için meclisi adres gösteriyor ve daha kapsayıcı bir şekilde muhalefet partileriyle yapılacak temaslara atıfta bulunuyor. Dolayısıyla Bahçeli'nin açıkladığından çok farklı bir konumda Öcalan. Bahçeli gelsin burada açıklasın, bu iş bitsin, tecrit kalksın filan diyordu. Şimdi Öcalan burada zaten kendisini Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan'la eşitlemiş durumda. Burada muhtemelen Suriye'deki gelişmelerin de bir katkısı ya da etkisi var. Yani H T Ş'nin harekatı olmasa, Suriye'de böyle şeyler olmasa, Bahçeli dediği zaman, Bahçeli ilk söylediğinde e, bu temas sağlanmış olsaydı belki e, Abdullah Öcalan da pozisyonunu gözden geçirmek durumunda kalacaktı. Dolayısıyla ben e, emin olun bu metni defalarca okudum. E, bakıyorum, Türk-Kürt kardeşliğinin yeniden güçlendirilmek tarihi bir sorumluluk olduğu kadar tüm halklar için kader belirleyici bir önem ve aciliyet kazanmıştı. E, Uçum da zaten farklı bir şey söylemiyor. Yani Uçum da benzeri şeyler söylüyor. E, dolayısıyla Türkiye'deki tüm siyasi çevrelerin dar ve dönemsel hesaplara takılmadan inisiyatif alması çağrısı daha kapsayıcı. Yani Bahçeli'nin ya da Erdoğan'ın perspektifinden çok daha kapsayıcı. Ama benim burada e, özet fazla uzatmak da istemiyorum. Benim e, buradan anladığım e, şeylerden bir tanesi de e, Öcalan burada DEM'e mesaj da veriyor. Yani DEM bu görüşmeler sürecine çok teşne, çok istekli, e, çok hevesliydi. Abdullah Öcalan burada sınır da çiziyor. Tekrar ediyorum, meclisi adres gösteriyor. Bu çok olumlu bir şey. Bunu C H P de öteden beri ilk açılım sürecinde de sürekli gündemde tutuyordu. Bunun zemininin meclis olması gerekiyor. Hiç tartışmasız ve şeffaf bir süreç olması gerekiyor. Onun dışında e, anlaşılıyor ki e, taraflar önümüzdeki süreçte bu yeni anayasa konusunda sizin de isabetle belirttiğiniz üzere bir takım yol alma sürecindeler. Ben bu sürece Abdullah Öcalan'ın dün itibariyle dahil olduğu kanaatinde asla değilim. Bir defa onu söyleyeyim. Demlilerle ilk defa görüşüyor olması e, doğrudur. Ona katılıyorum ama Uçum veya başka kanalların da e, bu süreçte açık olduğunu, arka planda belki de bir mesafe alındığını, e, Öcalan'ın bu meclis ve kapsayıcılıktan bahsederken aslında son bir deneme yapma arzusunda olabileceğini de düşünüyorum. Belki de o da gözden çıkarttı ama bu sürecin kapsayıcı olması için böyle genel geçer ifadeler kullanıyor. Dolayısıyla benim açımdan bugün ileriye umutla bakacak bir mesaj içeriyor mu denilirse, evet, bir başlangıç bu açıdan çok önemli. En azından bir temas sağlanmış, bir açıklama yapılıyor. Ne kadar Sayın Der, e, Musavat Bey'in ifade ettiği gibi ne kadarı devletle, devletin kontrolünde ya da devletle anlaşmalı olarak ifade edilmiş onu bilmiyoruz ama böyle bir şüphe de var. Hala böyle bir şüphenin olması da enteresan.
Ay, o da, o da anlaşılır. Yani o da anlaşılır. Son, sonuçta biz hüküm giymiş cezaevinde e, bulunan bir e, liderden bahsediyoruz. Yani bir açıklama yapılacaksa e, ortak bir e, birkaç kişiyle oturup işte bu açıklamayı yapmak istiyoruz denmesi, karşı tarafın bakması, bu, bu bence burada şey bir şey yok. E, belli ki bu süreç, belli ki bu süreç o Bahçeli'nin mecliste el sıktığı zamandan önce başlamış. Yani ben de bunu anlıyorum mesela e, heyetin açıklamasından. Bakın Öcalan şöyle bir şey diyor. Diyor ki Sayın Bahçeli'nin ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği yeni paradigmaya ben de pozitif anlamda gerekli katkıyı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Şimdi bir paradigmadan bahsediyorlar. Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan'ın güç verdiği diyor, benim de katkı sunacağım diyor. Şimdi burada gizli bir özne var. E peki paradigmanın gerçek mimarı kim? Buradaki gizli özneyi de ben tüm taraflar olarak algılıyorum. Yani bu birkaç tarafın birlikte geliştirmeye çalıştığı bir paradigma. Bu da şu demek, yani Bahçeli gitti, el sıkıştı ve bu süreç başladı değil. Bu süreç başlamıştı Bu süreç gerçekleştirilmeye yüz tuttuğunda Bahçeli startı vermiş oldu. Şöyle bir şey de diyeceğim yine Mehmet.
Ya da Bahçeli, Bahçeli sonradan fark etmiş olabilir. Belki Bahçeli'ye rağmen de böyle arka planda bir çalışma vardı.
Olabilir.
Bahçeli ön almış da olabilir. Yani o dönemki tartışmalara bakacak olursak işte Erdoğan'ın haberi var mıydı yok muydu tartışması da yapıldı Bahçeli'nin açıklamalarıyla ilgili olarak. Pardon, sözünüzü kestim.
Estağfurullah. Ben haberdar olduklarını düşün, haberdar edildiklerini düşünüyorum en azından ama ş-, yani şöyle <chuckles> böyle niyet okumak gibi satır aralarını ar-, okuyoruz ama bakın Uçum'un yazısında şöyle bir bölüm var. Yapay etnik sorunlar üreten, yaşanmış sorunları da istismar eden emperyalist güçler Türkiye'nin bölünmesi için geliştirdikleri dış Kürt sorununu Türkler ve Kürtler ayrı iki ulustur projesi üzerine bina ettiler. Şunu demek istiyorum. Siz demin bu açık, diğer açıklamada buldunuz. Dış güçler, emperyalistler. Aynısı Uçum'un yazısında da var. Aynısı Bahçeli'nin meclis konuşmasında da var. Yani, e, bunlar böyle farklı gibi gözüküyorlar. Farklı tarafları da var. Ama belirli bir gerçekten ortak bir paradigma da var bence burada. Hatta şöyle söyleyeyim. Şimdi dediniz ya ne olacağı belli değil. Yani Uçum'un yazısında başka bir şeyle başlıyor. Yeni bir Türkiye halkı, e, inşasıyla başlıyor. Yazının sonuna geldiğimizde de diyor ki tek devlet ve tek millet Türkiye'nin tek gerçeğidir diyor. E yukarıda Kürtler, Türkler falan filan anlatıldı. Sonra yine tek millet, yani şunu demek istiyorum. Pratik olarak bir şeyler diyorlar teorik olarak ama pratik karşılığının ne olacağı belli değil. Ne olacak mesela? Anayasada bir de Kürt ibaresi mi olacak? Benim takıldığım şey şu. Ben anayasa değişmesin demiyorum, sorunlu tarafları da yok demiyorum. Çok ideal bir anayasadır da demiyorum. Ama bu anayasa da güzel ve maddeleri gereğince kullanılsaydı, hayata geçirilseydi şu anda olduğumuz yerde olmazdık. Yani biz olan, an, olan anayasayı da biz mesela şey diyor, ne diyor?
Kuşkusuz.
E, yurttaşlık hukuku diyor. Yani yurttaşlık hukukundan şu an bahsetmek e, çok mümkün değil.
Alin Hanım, ben e, şimdi mesela sondan üçüncü paragrafta işte açıklıyor, diyor ki bunlar ışığında gereken pozitif adımı atmaya ve çağrıyı yapmaya hazırım. Bunlar ışığında adım atmaya ve çağrı yapmaya hazırım. E o zaman neden yapmıyorsun?
Neden yapmıyor? Ben söyleyeyim. E, <chuckles> fikrimi söyleyeyim. Şimdi bugün Yeniden Refah Partisi'nden Fatih Erbakan bir açıklama yaptı. Dedi ki, okumuşsunuzdur. Öcalan dedi tabii ki silah bırakın çağrısı yapacaksa bu açıklamaları, bu temasları biz olumlu kabul ediyoruz dedi. Ama diğer tarafta Öcalan tarafı da diyor ki bu bir pazarlık diyor öyle yani silahı bırak dedik bıraktık mı? Yani bu bir süreç diyor, bir, bir konuşacağız edeceğiz. Şimdi tabii şunu da anlamakta e, zorlanıyoruz Aydın Bey. Kim nasıl düşünürse düşünsün, hangi taraftan olursa olsun hiç fark etmez. Ama Türkiye'nin böyle bir gerçeği varken silah bırakın, silah bırakılsın. Bu, bu böyle olmuyor bu işler yani.
Ben e, bu sürece, yani tekrar ediyorum, Suriye'deki gelişmelerden önce e, dizayn edilmeye çalışan bu sürece Suriye'deki gelişmelerin bir defa gölgesi düştü. Ve bunu Abdullah Öcalan'ın da çok iyi ustaca kullandığı kanaatindeyim. Yani o bahsettiği paradigmaların ötesinde şu anda bir yeni gerçeklik var ve bu yeni gerçeklik Türkiye'nin Rojava'da ya da Suriye'nin kuzeyinde, doğusunda girişemekte olduğu, girişeceği bir, planladığı bir harekat, A B D ile müzakereler, Jolani'nin Kürtlerle ilgili söylemleri çerçevesinde filan bakıldığı zaman e, bu sürece bir Suriye gölgesi demeyeyim de e, Suriye e, etkisi de e, düştü. Biraz daha e, tartışılacak ya da biraz daha süreç e, zorlanacakmış gibi gözüküyor. Ama eğer e, her şey halledildi ve bitti ve bir yeni başlangıç aşamasındaysa e, ben burada tabii ki M H P, e, İYİ Parti'nin konumu ya da e, bu sürece olumlu bakmayan muhalif kesimlerin varlığının yanında e, C H P'nin konumunun da belirleyici olacağını düşünüyorum. E, o tabii ayrı bir konu. Bu arada o bambaşka bir konu.
O,
Onu onu e, sonra tartışırız.
o, o, onu, onu sonra, e, tartışacağız tabii ama
Süreci, süreci olumlu şeye çevirebilecek de, imha edebilecek de e, bir konuya evrilme olasılığı var. fifty fifty eşit, yüzde elli yüzde elli diyebileceğim bir boyut.
Yani Aydın Bey ilk günden beri, e, acele ediyorlar. Şimdi siz de bahsettiniz. İşte zaman kısa, zaman dar. Yani o acelenin de aslında ismi belli değil. Yani niye ama belli ki işte Suriye'deki olaylardan dolayı ama geç kalındı. Yani neye acele ediliyorduysa o tren kaçtı gibi geliyor bana. Şimdi ikinci, e, perdesi oynanıyor. E, bir de şöyle bir şey var. Yani siz başında belirttiniz, e, konuşmamızın. Herkes barıştan yana, herke-, herkes Türkiye'nin daha güzel, e, barış içinde bir hukuk devleti, e, olmasından yana. Hatta yine diyeceğim, kendisine daha yakışan, daha güzel bir anayasaya sahip olmasından yana ama yani DEM Parti lideri cezaevinde, Türkiye Rojava'ya operasyon peşinde. Böyle bir durumda yani bazı soru işaretlerimizin olması da çok normal gibi geliyor bana.
Kuşkusuz, kuşkusuz.
Sorgulamakta hakkımız gibi geliyor. Burada hiç kimse barıştan ya da Türk-Kürt dostluğundan, e, şüphe ettiği ya da böyle bir şey istemediği için denmiyor ama tabii Öcalan'ın şeyi de var, onu da unuttuk. Hani farklı bir kısmı var dedik ya. Şöyle bitiriyor. Bütün bu çabalarımız ülkeyi hak ettiği düzeye taşıyacak ve aynı zamanda demokratik bir dönüşüm için de çok kıymetli bir kılavuz olacak. Yani demokratik kelimesi zaten hükümetin pek <laughs> konuşmalarında söylenmez.
Alakası
Duymadığımız bir şey. Öcalan bu vurguyu da yaptı. Peki Aydın Bey, bugün az konuşabildik. Sarkis'e e, verdik sözü.
Tabii.
E, bu, bu süreci daha çok konuşacağız e, zaten önümüzdeki programda.
Tamam. Elbette.
Şimdiden iyi seneler diliyorum size ve
Size de iyi yıllar, tüm izleyicilerimize de iyi yıllar diliyorum.
Çok teşekkürler. Via T V'ye abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorum yazmanızı, beğenmenizi yeni yılda yeni Dış Hatlar programlarında görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.